Hepinize merhabalar. Size hemen bir sevincimi paylaşayım. Mersin'de 2024 Türkiye Freestyle Şampiyonası düzenlendi. Sevgili Samet, sponsorluğunu yaptığım, desteklediğim ve çocukluğumdan, küçüklüğümden beri tanıdığım Samet güzel bir performansı birinciliği hak etti. Sevincini de benimle paylaşmak için kupayı bana getirdi. Şu an ben de tabii ki vereceğiz geri. Mutluluğunu paylaşmak istedi. Benim için de çok onur edici, çok güzel bir şey.
Wait a minute, get it how you live it. 10 toes in when we standing on business. I'm a big stepper, underground methods, top notch hoes get the most, not the lesser.
Geçen aylarda da sanırım bu sene içerisinde Ege Türkmen eğitimlerindeydi. 12 aylık bir eğitim serüveni oldu. O da Bulgaristan'a gidip kendi yaş skalasında yarışıp birinci oldu. Şimdi planche ve benzeri hareketlerde kavrayışlar çok önemlidir. Herkes gider, benim bacağım kalkmıyor, bacağımı kaldırmaya çalışayım durumuna girer. Eğer vücut yeterli açıyı sağlayamıyorsa öne doğru, bacak buradayken bu şekilde 90 derece kalkmaz. Sen bunu böyle 45'e çekeceksin ki bu o zaman 90'a kalksın. Bunun mantığını kuramadığınız zaman diyorsunuz ki kolum tartıyor, işte duruyorum ama bacağım bir türlü kalkmıyor. Aslında kolun bu açıda tartıyor. Kolun senin burada tartması gerekiyor. Burada tarttığı zaman sen daha iyi bir şekilde performans sergileyebiliyorsun. Sizle sohbet edip antrenman yapacağım. Çok da yormayacağım bir antrenman olacak. Burada halkalarım var. Burada biraz duruşumu yapacağım. Bu duruşlar eklem stabilitesi için çok iyi. Kasların dayanıklılığı için çok iyi. Harekette durduğunuz bir süre gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bakın bırakıyorum. Burada karnım sıkılı, kalçam da hafif sıkılı, kollarım bu şekilde. Ben geldiğim zaman planche bu şekilde rahatlıkla girebilirim. Hem o pozisyona alışıyorsunuz hem de o eklem stabilitesini, gücünü rahatlıkla sağlayabiliyorsunuz. Ben ağır antrenmanı olmadı bu videodan sonra yapayım. Size anlatacaklarım var. Onlardan bahsedeyim. Şimdi burada stabiliteyi sağladığımız ve kuvvette devamlılığı sağlayabileceğimiz bir hareket yaptık. Burada şunu da yapabiliriz. Geldiniz. Durdunuz. 15 derecelik bir açıyla aç kapat yapabilirsiniz. Bu 10 da olabilir. Fark etmez. O an dereceyi ölçemiyorsunuz. Pat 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 pat.
Buradaki amaç biceps tendonlarına gerginliği verebilmek. Bağlantı noktalarındaki tendonlara böyle güçlenecek şekilde sinyal verebilmek. Burada kaslar da baskı altında kaldığı için rahatlıkla bir süre sonra 15 derecelik açıda rahatlıyorsunuz. Bu 15 derecelik açıyı şöyle düşünün. Buradasınız. Geldiniz. Burada rahat tutabiliyorsunuz gibi düşünün bir şeyi. 45'e alıştığınız zaman burada rahat tutabiliyorsunuz. Aslında tam tersi. Kolumuz bu şekilde 90 derece burası. 15 derece burada planche atabilirsiniz gibi alıştırdığınızı düşünün. 45 derece açışlarda, yani daha fazla açışlarda buradayken tam buraya geldiğinizi düşünün. Bu da sağlıklı bir açıdır. Bu açıda full planche ya da planche atmanız olasıdır. O açılara alışmak önemlidir. Böyle bir şey yaptıktan sonra düz duruş yaptık. 15 derece, 45 derece. Bunların hepsinin programlaması ben öğrencilerime yapıyorum zaten. Onların durumuna göre. Sonra bir dumbbell yardımıyla bölgesel olarak kuvvetlendirebileceğiniz çalışmalar ekleyebilirsiniz. Bu biceps curl olabilir, fark etmez. Geldiniz. Postürünüz tamamen düz olacak. Aşağı yavaşça indiriyorsunuz. Biraz hızlı kaldırdınız. Güzel. Tamamen kontrol. Geldik. Çevirdik. Planche duruyoruz bakın. Şimdi o kası kuvvetlendirmek için basınç uygulayacağız. Postürümüz düz. Yavaş iniş. Kaldır. Sık. Yavaş in. Kaldır. Kontrol her şey. Postür her şey. Genelde planche yapan insanlar sakatlanır. Omuzlarından, özellikle omuzlarından sakatlanır. Bunun sebebi şu. Sürekli planche yaptıkları için sırtlar bu şekilde dışarı çıkar. Yani göğüs kasları gerginleşir. Bu gerginleştikçe sırt kasları kuvvetini kaybeder. Çünkü hep buradayız. Daha sonra kifoz oluşumu başlar. Yani kamburluğumuz arttı. Artık tüm gerginlikler burada. Şimdi sen tüm gerginliğin buraya geldiği için omuz kapsüllerinde, kemiklerinde, kaslarında böyle evrildi. Normalde amuda kalkarken iyi bir postürle, düzgün bir duruşta rahatlıkla böyle kaldırabiliyorken omuzların öne düştüğü için, gergin olduğu için böyle takılıyorsun parkta. Sonra amuda kalkmak istiyorsun. Omuzun burada kalıyor. Niye açılmıyor?
Açmak için zorluyorsun. Gidip bu açıda amut şınav deniyorsun. Bu açıda amuda kalkmaya çalışıyorsun, olmuyor. Neden güzel yapamıyorum? Neden iyi performans sergileyemiyorum kısmı genelde planche yapanlarda amuda yansıyan kısım bu olabiliyor. Yani planche yapıyorsan front lever'ı da yapacaksın iyi bir şekilde. Her şey eşit çalışmalısın. Bunların haricinde gerçekten postüründe bir sıkıntı varsa hareketleri yapmadan, başlamadan önce postürünü düzelteceksin. Kimisinin lumbar bölgesi eğiktir böyle. Pelvis öne kaymıştır. Bu şekilde amut yapmaya çalışır. Hani ne kadar estetik yapabilir? İmkanı yok. İlk önce karın kaslarını kuvvetlendirecek. Arka bacaklarını kuvvetlendirecek. Her şeyi bir oranlı bir şekilde ilerletecek. Bunu yaptığın zaman estetiğin artıyor. Birisine bakıyorsun full planche yapıyor. Abi mis gibi diyorsun. Diğerine bakıyorsun full planche yapıyor. Hani yapıyor da bir his yok. Bir şey hissettirmiyor. Güzel durmuyor. Kalça kocaman. Şey bilirsiniz belki sizde de oluyordur. Şınav çekersiniz. Şınav çekerken kendinizde böyle popo kısmınız, bel kısmınız çukur, poponuz kavisli. Ne yaparsanız yapın o pelvis bölgesini, bu bölgeyi içeri alamazsınız. Çünkü güçsüz, çünkü şekillenmiş artık. Bunu kuvvetlendire kuvvetlendire, deneye deneye içeri almanız gerekiyor. Aksi takdirde nizami bir şınav gösteremezsiniz, sergileyemezsiniz. Bu anlamda postür çok önemli zaten. Bu dediklerimi bir yere not edin. Şimdi diyelim burada güzel çalışmalarımızı yaptık. Daha sonra dumbbell'ımızı elimize aldık. Dumbbell çalışmaları yaptık. Burada dumbbell'la şunlar da yapılabilir. Hafif bir dumbbell bakacağım bir saniye. Bunu ön omuz çalışması gibi de düşünebilirsiniz ama tamamen değil. Elbow in pozisyonu, avuç içimiz dışarı bakıyor. Sanki planche yapıyormuş gibi yine biseps'e aynı gerginliği veriyoruz. Buradayız. İki elimiz de olabilir. Karnımız sıkılı. Burası içeri. Kalça da biraz sıkılı. Bas, tut, yavaşça in. Bas, tut, yavaşça in. Yani bu buraya da çıkabilir. Ama böyle yaptığında batmalar oluyorsa yapmayacaksın. Bu da güzel bir harekettir. Lastik bu anlamda iyidir. Lastiğe geçmeden önce şimdi bir şeyi ne kadar sağlam tutuyorsak o şeyi o kadar da iyi hükmedebilme şansımız artar. Diyelim ki benim kavrama kuvvetim düşük, kollarım güçlü ama bir şekilde güçlü, sırtım bir şekilde güçlü. Benim elim ne kadar burayı tutuyorsa o kadar performans sergileyebilirim. Sırtımın ne kadar güçlü olduğu ya da iri durduğu umurumda değil.
Umurunda olmaz buranın. Ben bu kadar tutabiliyorum zaten. Ben 5'im, sen 10 olabilirsin diyor. Ben 5 sergileyebilecek kadar tutabilirim diyor. O yüzden kavrama önemli. Planche hareketinde öne yatıyorsunuz. Parmaklarınızın açılmaması lazım. Sıkı bir kavramayla kendinizi dirayetli ve dik tutmanız lazım. O yüzden kavrama bir yerde önemli. Hem bu kavramayı da geliştiriyor hem de denge sağlıyor. Ama asıl kavrama konusunda size destek olacak şeylerden birisi halattır. Bunu koyacaksınız. Sabitlediğiniz zaman ister yukarı çıkın, ister ayaklarınızı duvara basarak çıkın. İster bu şekilde asılmalar yapın diyeceğim, şu an sabit değil. Bu şekilde bekleyişler yapın. Bunu havluyla da yapabilirsiniz. Ne tutarsanız, ne kadar tutarsanız, ne kadar sağlam tutarsanız o kadar sağlamsınız. Yani şunu hiç görmediniz mi? Adam bilek güreşi yapıyordur ya da gerçekten kavraması iyi olan birisidir. Bu sporu daha rahat yapar. Daha rahat bir şekilde başarır. Olay burada başlıyor. Olay gerçekten burada başlıyor. Bu yoksa bunların bir önemi yok yani. Evet, bileğimize değindik, bisepslere değindik. Bisepste kondisyona değindik. Lastikler. Lastiklerle yine dumbbell'la yapabileceğimiz birçok egzersizi yapabiliriz. Lastikle yine aynı şekilde buradaki bilek kaslarımızı çalıştırabiliriz. Çek, tut, yavaşça bırak. Sert çek, tut, yavaşça bırak. Bunu yapabilirsin. Kendini bu şekilde yorabilirsin. Sonra parmaklarında şınavlar çekebilirsin. Bunlar çok önemli. Yani bak, programa her yerde sahip olabilirsin ama detaylarıyla meşgul olman seni bir adım daha öne çıkartacaktır. Bu olaya böyle bak. Ben burada antrenman yapsam ben bunu anlatmadığım sürece detayını göremeyeceksin. O yüzden antrenman yapmaktan vazgeçip bunları anlatmaya değinmeye çalıştım. Daha sonrasında şey almıştım. Neyse, o içeride kalmış. Mesela tenis topu. Şimdi bazı şeyleri hayatınızın içine sokmanız gerekiyor. Ben kavramayı geliştirmek istiyorsam elimin altında basitinden bir tenis topu olması, arada bir sıkacağım tenis topu olması iyi. Bu şekilde kavra. Sıkılıyor musun abi? Sık şöyle ya. Takıl böyle. Ne kadar zor olabilir ki? Bilgisayar başında mısın? Oyunda mısın? Öldün mü? Sık abi. Hiç problem yok. Atalım bunu köşeye. Şimdi hangi bölgemiz kaldı? Burayı komple anlattık. Planche hareketlerinde, full planche hareketlerinde bacaklarımızı açmamız ya da düzgün tutmamız gerekiyor. Eğer hamstring gerginliğimiz varsa, yani arka bacak kaslarımız gerginse, Hareketi zorlanarak <laughs> yaparız. Yani bunu şöyle söyleyebilirim. Bir gergin ip düşünün. O gergin iple hareket etmeye çalıştığınızı düşünün. Arka bacak kaslarınızı öyle hayal edin. Çok önemli oranın esnek olması ve kuvvetli olması. Oranın esnek olmaması senin hareketi yapmanı engeller, harekette titremeni engeller, bacağına kalçana kramp girmesini sağlar. Bu anlamda kötü. Arka bacak kaslarımızı esnetiyoruz. Esnetmeler için de mükemmel tavsiyeler verebilirim. Şimdi normalde esnetmeleri bildiğimiz kadarıyla eski bilgilerle direkt belden böyle eğiliyorduk. Böyle yapıyorduk. Artık öyle bir şey yok abi. Geliyorsun, bacağını hafif yüksek bir yere koydun diyelim. Postürünü tamamen güzel bir şekilde ayarlıyorsun. Elini buraya koyacaksın. Belin bükülene kadar tamamen düz bir şekilde aşağı iniş sağlayacaksın. Burada mı acıyor? Yeterli. Yani senin burada yaptığın performanstan daha performanslı bir şey yapmış oluyorsun. Sen postürünü düz tutup belini bozmadan sadece buradaki pelvis bölgesiyle gerginlikle hallettiğinde iş tamamdır. Artık orası da esnektir. Bacaklarını açtığında bacakların bu şekilde kalıp titremeyecek, böyle açılacak. Kimisi böyle yapar mesela. Bu gerginlik yaratır burada. Arka bacaklarda. O yüzden point pozisyonu iyidir. Biraz daha rahatlatır. O yüzden calisthenics'te ayakkabıyla yapmak sıkıntı yaratır. Ayakkabıyı çıkarttığında ayaklarını daha rahat kullanırsın ve arka bacak kaslarının gerginliğini azaltırsın. Bir sürü bir ton bir ton detay var. Kore bölgesi önemli ama bizim bu bahsettiğimiz hareketlerde bel bölgesini kullanmak daha önemli. Omuzuna yükü verdin abi, omuz tutuyor. Belinde güzel bir sıkışla kalçanla beraber birleştirerek iyi bir tutuş sağlayabilirsin. Kameranın şarjı bitmek üzere, bitmiyor aslında. Bataryası ısındı ya da bir şey oldu. Mersin'de yaşıyorum, durum bu. Buraya kadarki bilgiler size yeteceğini düşünüyorum. Daha fazlası için internet sitemi ziyaret edip eğitim paketlerimden yararlanabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.